Selam. Yeni bir çalışmaya hoş geldiniz. Biliyorum benden bölgesel çalışma bekleyen çok var ama sizler benim antrenmanlarımın misafirsiniz. Ben maalesef tüm vücut çalışmayı seviyorum. Öyle bölgesel çok fazla girmiyorum. O yüzden bugün de yine tüm vücudumu çalıştıracağım. Biraz onu kuvvetlendireceğim. Kendimi böyle güçlü hissedeceğim, sıkı sıkı hissedeceğim. Ona yönelik bir çalışma yapacağım. Aslında yorgunum ama ben üzerine gideceğim biraz. Küçük bir ısınıyorum önce olduğum yerde. Siz biraz daha fazla ısınabilirsiniz. Dilediğiniz gibi vücudunuzu ısıtın. Omuzlarımı çeviriyorum. Zaten ilk hareketlerim biraz ısınmaya yönelik olacak. Geriye doğru. Yoracağım sizi. Yanda. Önde. Yüzüyorum biraz. Havalar güzelleşiyor. Çıkıp yüzsek ne güzel olur. Denizlere şöyle atsak kendimize. Geriye doğru. Beni takip edenler biliyordur ki ana dalım yüzme. O yüzden tabii ki yüzmeyi çok seviyorum. Çift kol öndeyim. Gerideyim. Kendime sarılıyorum ve açılıyorum. Sarıl, açıl. Sarıl, açıl. Sarıl, açıl. Kalçaya koşuyorum. Vücudumu iyice alevlendiriyorum. Yanlardayım. Yavaşça durdum. Bacaklarımı açtım. Tek bacağıma doğru esniyorum. Ortadayım. Diğer taraftayım. Ortadayım. Esneyip kapatıyorum bacağımı. Ortada iyice esniyorum. Yine tekrar yana döndüm. Yine ortadayım. Diğer taraftayım. Orta. Ellerimi arkada birleştirdim. Başımı iyice sakladım. Saldım kollarımı. Yavaşça başımı döndürmeden yavaş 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 kalktım. Ve başlıyorum. Elinizdeki mevcut ağırlığı alın. Önce tabii ki bacaklarla başlayacağız. 10 kilomu aldım. Bakın buradayım. Derin bir nefes aldım. Squat'a indim. Kalktım ve lunge'a gidiyorum. 2 3, 4, 5, 6, son 4, son 3, son 2, son. Hemen ağırlığımı bacaklarımın arasına doğru aldım. Swing yapacağım. Aldım nefesimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2 ve son. Yordu. Ağırlığım da biraz yüksek olduğu için. Şimdi biraz dinlenip tekrar edeceğim. Bacaklarımız yanacak. Bacaklar çalışacak. Vücudun büyük bir kası bacak. Çalışması lazım. O çalışırsa inanın kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Hormonlarınız bile bir bacak kası çalışmasında düzene girebilir. Araştırmalar bunu böyle söylüyor. Tekrar edelim. Ağırlığımı aldım. Oh. Hazırım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 4, son 3, son 2, son. Hemen aşağıdayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, son 4, 3, 2 ve son. Dinleniyorum ve diğer egzersizime geçeceğim.
Biraz nabzımı artıracağım. Biraz sıçrayacağım. Derin bir nefes alıyorum. Tek taraftayım. Aldım nefesimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, 5, 4, 3, 2, son. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Kalçadayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Yerdeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, 5, 4, 3, 2, son. Yerdeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Şimdi insan tabii ki diyor ki niye yapıyorum bunu kendime? Siz niye yapıyorsunuz bunu kendinize? Ben sevdiğim için yapıyorum. Zorlamayı da seviyorum. Vücudumun kuvvetli olmasını da seviyorum. Kondisyonlu olmayı da seviyorum. Güçlü hissetmeyi seviyorum. Dinlenelim. Bir tane daha yapalım. Umarım sularınızı almışsınızdır yanınıza. Hazırım. Ve sıçradım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, 5, 4, 3, 2, son. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, 5, 4, 3, 2, son. Kalçadayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Yerdeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, 5, 4, 3, 2, son. Yerdeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Ah, süper. Dinlenelim. Bir sonraki egzersizimize geçeceğim. Yine biraz sakinleşeceğim bir tık. Kasıma odaklanacağım. Bacaklarımı normalden biraz daha fazla açtım. Ağırlığımı bacaklarımın arasına koydum. Derin bir nefes aldım. İndim, ağırlığımı aldım. İndim, ağırlığımı bırakıyorum. 2.
3, 4, 5, 6, son 6, son 5, son 4, son 3, son 2 ve son. Süper, dinleniyorum. Tekrarlayacağım bunu. Vücudum alev almaya başladı. Güzel. Tekrar edelim mi? Hadi bir kez daha. Normalden biraz daha fazla açtık bacaklarımızı. Aldık nefesimizi ve iniyorum. 1, 2. Kalçayı ve bacağı hisset. 3, 4. Popoyu iyice geriye ver. 5. Tuvalet otur gibi düşün kendini. 6. Son 6. Son 5. Son 4. Son 3. Son 2. Ve son. Dinlenin. Çünkü yine hareketleneceğiz. Umarım çalışmamıza uygun bir müzik açtınız kendinize. Hadi hareketlenelim. Nefesimi aldım. Öne adım attım. Adım attım. Arkaya geldim. Aç. Aç. 2. 3. 4. 5. 6. Sürekli aynı bacakla gitmeyin. Son 6. Son 5. Son 4. Son 3. Son 2.
Son. Kal arkada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, hızlan 4, 3, 2 ve son. Sakın oturmayın. Minik minik olduğunuz yerde. Hareket edin, yürüyün. Seriyi tekrarlayacağım. Aa, güzel. Bir canlandırdı. Kendimize getirdi. Aynısını tekrarlayacağız. Hadi çok ara vermeyelim. Derin bir nefes alalım ve öne adımdayım çaprazlara doğru. Bir adım adım gel arkaya. Aç, aç. 2, 3, 4, 5, 6, son 6, son 5, son 4, son 3, son 2, son, kal arkada, sıçra. 2, 3, 4, hızlan. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Dinlenelim. Birazcık sakinleşeceğiz. Şimdi biraz sakinleyip bacağımın hem iç kısmını hem de kalçayı çalıştıracağım. Yine bir squat egzersizindeyim. Parmak uçlarımı hafif dışarıya doğru çevirdim. Normalden bir tık daha fazla açtım. Ellerimi içeriye aldım. Derin bir nefes aldım. İndim. Topuklarıma değmeye çalışıyorum. Kalkınca ikinci squat'a normal iniyorum. 3, 4, 5, 6, son 6, son 5, son 4, son 3, son 2 ve son. Güzel, dinlenelim. Bundan bir tane daha yapalım. Biraz su içeyim. Evet, suyu oturarak içmek lazım. Lıkır lıkır içmemek lazım. Hocanın söylediklerini yapın. Yaptığını yapmayın, hep öyle derler. Siz oturarak minik minik için suyunuzu. Tekrar ediyorum, bacaklarımı açtım. Parmak uçlarımı dışarıya doğru çevirdim. Derin bir nefes aldım. Topuklarıma değiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, son 5, son 4, son 3, son 2 ve son. Süper, dinlenelim. Yine size alev aldıracak bir egzersiz yaptıracağım. İşin içine biraz yumruklar girecek. Stres yüklüyüz hepimiz. Onu biraz atacağız ama sıçramayla. Derin bir nefes aldım. 4 tane yumruk atıyorum. 1, 2, 3, 4 ve sıçrıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, son 4, son 3, son 2 ve son. Yürüyün, dinlenin, nefeslenin, biraz sakinleşin. Çok ara vermeden tekrarlayacağım. Terledim herhalde hafiften. Sizde durum ne? Kendimi hazırladım. Derin bir nefes aldım ve vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, son 5, son 4, son 3, dayanın, son 2 ve son.
Diğer egzersize geçelim. Oturma kemiklerimin üzerindeyim. Evet, nihayet yere indik. <laughs> Ne zaman yatacağız diyenler vardır eminim aranızda ama yine yatmıyorum. Oturuyorum. Oturma kemiklerimin üzerindeyim. Bacaklarımı kaldırdım. Sırtımı geriye vermedim. Belinde problem olan bacakları yerde yapıp hareketi kendine göre hafifletebilir. Derin bir nefes aldım. Hem karnımın yanlarını hem de omuzlarımı ve kollarımı çalıştıracağım. Yana, yana ve yukarı. 2, 3, 4, 5, 6, son 4, son 3, son 2 ve son. Süper. Ağırlığımı bıraktım. Uzandım. Ellerimi kalçamın altına aldım. Derin bir nefes aldım ve aşağıdayım. 1, 2, alt karın, 3, 4, 5, 6, son 6, son 5, son 4, son 3, son 2, son. Kaldım aşağıda. Yaylanıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Şu an selam ve saygılarınızı bana iletiyorsunuz değil mi? <laughs> Hareketler bitecek mi sanmıştınız? Asla. Dinlenin. Tekrar edeceğiz bunu yine. Son zaten. Bu hareketten sonra, daha doğrusu bu kombodan sonra sizi azat edeceğim. Bugünlük bence bu çalışma fazlasıyla hepimize yeter. Hadi bakalım tekrar. Ağırlığımı aldım. Oturma kemiklerimdeyim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, son 5, son 4. Bunda biraz sayıyı arttırdım. Son 3, son 2 ve son. Ağırlığımı bıraktım. Sırt üstü uzandım. Ellerimi aldım kalçamın altına, belim rahat etsin. Burada nerede tutabiliyorsanız, nerede iyi hissediyorsanız belinizi tam belinin altına da alabilirsiniz. Bakın şöyle yapıp kuyruk sokumunuzu doğru da yerleştirebilirsiniz. Ben biraz daha aşağıda ve yanlarda tutuyorum. Belim kuvvetli olduğu için. Ama tabii ki yine de korumaya çalışıyorum. Derin bir nefes aldım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 6, son 5, son 4, son 3, son 2 geliyor. Son ve yaylan. 1, 2, 3, 4, 5. Karnından al kuvveti 6, son 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Güzel bir seri yaptınız. Eğer benimle beraber yaptıysanız. Tüm vücudu çalışıp yağlarımızı da ateşledik. Hepinize sağlık, sıhhat ve şifa olsun. Mua.